Süleyman yurda kal. İkinci yaşın randevu.
Sıra var çünkü. Abi sırayla alayım. Abi şurayı okudum anladım onaylıyorum ya. Şuralara bak.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olun.
10 dakika dışarıda duruyorsunuz.
Tamam.
Birkaç saniye tutuyorsunuz. Dışarıda 15 dakika bekliyorsunuz. Çıkartmam gerekiyor herhalde.
Tamam Gülşen Hanım, 2 dakika bekle.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Aşı iftardan sonra bırakmışsınız.
İftardan sonra aldım. Ondan öncesinde biraz böyle bir hafif şeyim vardı. Kırıklığım falan vardı. İftardan sonra daha iyi olur diye, daha rahat olur diye.
Sol omzunuzu açın Recep Bey. Kasmayın, rahat bırakın kendinizi. Birkaç saniye tutuyorsunuz.
Evde de müsait değilim gündüz. Onun için akşam uyumayı tercih ettim.
Hem de orucu riske at.
Orucu şey yapmamak için biraz da ne kadar şey yok deseler de biz kendimizce önlemimizi bu şekilde almış olduk.
Şöyle yapalım. Şöyle.
Saat 3 almıştım randevuyu. Sonradan iptal ettik. O iftardan sonra aldık.
Ya tabii orucu bozmadığı
Ya öyle söylüyor ama risk gördüm yani ben kendim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Kaç saniye tutuyorsunuz?
Vücuta enjekte olan bir sıvı orucu bence bozar diyorum.
Hani riske atmamak için.
Tabii risk atmamak için iftardan sonra aldım. 8.30'a aldım. Onun için geldi. Hayırlısı olur inşallah.
Hangi aşı oluyorsunuz?
BioNTech, onu tercih ettik.
Ramazan dolayısıyla iftardan sonraya bırakan vatandaşlarımızın sayısı giderek artıyor tabii ki. Haklı olarak onlar da aşı olmak istiyorlar, oruçlarını da tutmak istiyorlar ama bizim de yoğunluğumuz artıyor bu arada. 16-24 arasında, yani iftardan sonra daha doğrusu yaklaşık 200-250 civarı aşı randevumuz oluyor. Bunların hepsine yetişiyor arkadaşlarımız. Son hızla aşılamalarımız devam ediyor. 55 yaşa düştükten sonra yoğunluğumuz biraz daha artmaya başladı. Ama çalışmalarımız son hızıyla devam ediyor. Aşı eksiğimiz yok çok şükür. Her gelen vatandaşımızı aşılıyoruz.
Bir dakika, verir misin? Enjektör.